Şimdi sen bir konuda derinleşemediğinde, yani hep aynı rutine girdiğinde, aynı şeyi yapmaya başladığında beyin zaten otomatize etme üzerine kurulu olduğu için bu rutin diyor ve bunun hatırlanacak bir şey yok. Çünkü zaten otomatize etmiş onu. Dolayısıyla sen hep rutin içinde kaldığın zaman zaman inanılmaz çabuk geçiyor. Bu özellikle üniversiteden veya liseden sonra işte işe başlayanlar çok görülür. Çünkü lise zamanı çok fazla zaman var. Yaşın genç, öğrenecek çok fazla şey var. Duyguların çok yüksek.
Yeni deneyimler var.
Belli deneyimler var. Fakat iş hayatına girdiğinde belli bir rutinin var. İşte sabah kalk, işe git, çay iç, ne yap, akşam işte bir film izle, uyu. Şimdi bunun aynısını yaptığın zaman yeni bir deneyim olmadığı için unutuyorsun. Aslında bu derinleşme kavramıyla alakalı. Çünkü derinleşmeni kesiyorsun. Bir de şöyle bir şey de var. Şimdi bizim şu anki hayatımızda sürekli her şeyi aynı anda yapma gibi hastalığımız var. Buna multitasking deniyor ya. Bu çok böyle iyi bir şey, zekaya çok ilintili gibi anlatılıyor. Evet, tabii ki zekaya ilintili tarafı var. Ama aslında bu bir hapishane. Çünkü yapacak şey sonsuz, özellikle bu enformasyon çağında. Hep bir şey kaçırıyorum hissi. Ve biz her şeyi, yani videoyu bile mesela işte 1,5'ta izleme videoda. Aman hani ben oradan bir 5 dakika tasarruf edeyim de ondan sonra şunu yaparım. Video izlerken telefonla konuş, telefonla konuşurken öbür taraftan yandan başka bir şey düşün. Aynı anda bir sürü şey yapıyorsun. Tamam, belki hepsini aynı düşünerek hepsini aynı anda hallediyorsun ama geriye ileri gittiğinde, zaman ilerlediğinde geriye döndüğünde bunu hatırlayamıyorsun. Çünkü hepsini aynı anda şey yaptığın için, konsantre olduğun için aslında hiçbirini tam yapmamış oluyorsun. Bu da benim hayatım boşa mı geçiyor? Ben ne yaptım ki? Yaptığımı bile hatırlamıyorum. Zaman çok hızlı geçmeye başladı hissini yaratıyor. Halbuki derinleşebilsen, son iki cümle, derinleşebilsen, yani mesela sporda bu çok olur. Bir futbol maçı mesela futbol sever için veya basket sever için veya ne bileyim tenis maçı için mesela. Çok sevdiğiniz bir spor dalını izlediğinizde kimse telefona bakmaz. Çoğu insan direkt o ana odaklanır ve çok büyük bir zevk alır bundan.
Topa odaklanır belki sadece.
Topu alır yani ya da kişiye de olaya. Çünkü odaklanabilme ve kendini verebilme var. Kendini verdiğin zaman da o anıyı hep hatırlarsın. Çünkü kendini verebilmişsindir.